Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Bakalım iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Enerjiler depolanmıştır, yüksektir. Ve beni öyle izliyorsunuzdur tabii ki sevgili arkadaşlarım. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı detaylı olarak neler çıkacak. Sizler adına niyet ettim. Beni şu anda kim izliyorsa, hangi takipçim izliyorsa, erkek ya da kadın takipçilerim hiç fark etmez. Bu fal sizin olsun sevgili arkadaşlarım. Hem fincanımıza hem tabağımıza bakacağız. Hadi bakalım, şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabii ki lütfen abone olup kanalıma destek olmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Arka arkaya videoların devamı gelsin istiyorsanız abonelik çok önemli. En azından bizim yanımızda olduğunuzu göstermiş olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Açalım ve falımıza bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Yani burada falınızda iki arkadaş gibi görünüyor ama bunlar iki kardeş, iki arkadaş ya da çok yakın iki akraba da olabilir arkadaşlar. Aralarında konuşuyorlar. Şöyle söyleyeyim, bu konuşmalar bir şekilde sizin kulağınıza gelecek. Ve sizin pek hoşunuza gitmeyecek. Konuşmalar yaptıkları doğrudur. Ama haberiniz olsun ki sevgili arkadaşlarım, bu iki arkadaşınız ya da artık her kimse bu iki kişi karşı karşıya geleceksiniz siz zaten. Ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz. Yani bu konuşmadan haberiniz olduğunu gösterseniz bir dert, göstermesiniz bir dert. Başkasını zor durumda bırakmak da istemiyorsunuz. Yani size gelip anlatan, size gelip söyleyen o kişiyi orta yerde bırakmak da istemiyorsunuz. Tabii ki bunu söylemeseniz, göstermesiniz içiniz içinizi yiyecek. Ama hiç merak etmeyin ki tam bu karşılaşma sırasında öyle bir şey olacak ki bu sıkıntıyı yaşadığınıza hiç değmediğini anlayacaksınız bu kişilerin. Demek ki insanlar konuşuyor arkadaşlar. Ağızları torba değil ki büzesin. Konuşacaklar. Bakın, sizin önünüzde, kariyerinizde, iş hayatınızda kurtuluş için arkadaşlar bir fırsat çıkacak. Ancak bunun 3 vakti çıkmış. Tam bitti, tamam artık dediğiniz anda bu fırsat sizin ayağınıza dolanacak. Yani siz ondan kurtulmaya çalışsanız da o sizi bırakmayacak arkadaşlar. Öyle bir dolanacak ki zaten şansınız da bu aralar pek açık sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu fırsatı kaçırmamak adına biraz masraf da yapacaksınız. Yani birazcık o maddi olarak imkanlarınızı zorlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Belki de borca gireceksiniz, kredi çekeceksiniz ama sonuçta çok iyi geri dönüşler alacaksınız.
Şöyle söyleyeyim, işinizle alakalı riske gireceksiniz ama karlı çıkacaksınız. Yani maddi anlamda sizin için bir başlangıç görünüyor bu adımı atarak, en azından maddi olarak. Şöyle söyleyeyim, sizin elinizin bollaşması bu adımın sayesinde mümkün olabilir. Bu süreçte tabii ki size yardımcı olacak birisi olacak etrafınızda. Bakın uzun boylu bir erkek görünüyor, uzun boylu bir adam görünüyor arkadaşlar. Size bu konuda el verecek ve bu başlangıcı yapmanızda bu kişi de katkı sağlayacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bakın iki tane farklı yol çıkmış. Şimdi bu iki farklı yol sevgili arkadaşlarım, yönleri de değişik aslına bakarsanız. Bir, iki yol ve bu iki yolda dört tane ayrı kapı sevgili arkadaşlarım. Dört tane ayrı kapınız var. Şimdi iki kapının arkası tertemiz, iki kapının arkası karanlık çıkmış. Ne olduğu belli de değil aslında. Yani siz seçiminizi yaparken size şu uyarıyı veriyor. Çok dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. Geriye dönüp ilişkinizi değerlendirdiğinizde şu an içinde bulunduğunuz durumdan gayet memnunsunuz aslında. Ama yine de içinizi kemiren bazı sorular var kafanızda. Şimdi bunları söyleseniz dediğim gibi bir dert, söylemeseniz bir dert. Yani haklıyken bile sizi suçlu duruma düşürebilirler. Yani her şey olağan. Karşı taraf pişkinse eğer siz ne söylerseniz söyleyin, ben yapmadım etmedim der. Sizi bir şekilde inandırmaya çalışır sevgili arkadaşlarım. Önünüzde kocaman bir çiçek bahçesi çıkmış resmen. Bence hayatınızı birazcık akışına bırakmalısınız. Bırakın ki bu ilişkinin, yaşadığınız arkadaşlıklarınızın, ailenizin birazcık tadını çıkartın sevgili arkadaşlarım. Özellikle bu geçtiğimiz bir ay içerisinde bir sıkıntılı, sancılı bir süreç atlatmışsınız. Bu konuda korkularınızı daha şu anda yeni yeni aşıyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu korkularınızın gerçek anlamda bir aslı astarı yokmuş. Yani şu an için sizin hayatınızı olumsuz yönde etkileyecek bir sonuç görmüyorum arkadaşlar. Olumsuzluk yok. Burada çok güzel, çok sevimli böyle süs köpeği gibi arkadaşlar bir köpek çıkmış. Ve bu köpeğin sırtına kuş konmuş arkadaşlar. Yakın bir aile dostunuzdan haneye bir haber gelecek. Bu haber müjdeli bir haber. Siz dünya işlerine çok düşmüşsünüz bu aralar. Gerçekten ahiret hayatına önem vermemişsiniz bir süreden beri. Bundan dolayı da mutsuz hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Belki namaz kılıyordunuz, işlerden dolayı bıraktınız. Ya da gittiğiniz bir cami vardır, bir ermiş vardır, yatır vardır. Bunlara sürekli alıştıysanız, gidiyorsanız, ara verdiyseniz bu sizin üzerinize bir ağırlık yaratıyordur gitmediğiniz için. Çünkü planlı olmak aslında buna bağlı bir şey sevgili arkadaşlarım. Ve bundan dolayı da birazcık mutsuz hissediyorsunuz kendinizi sevgili arkadaşlarım.
Ama ben sizin bu yarım bıraktığınız şeyleri tekrar yapmaya başlayarak kendinizi daha çok huzurlu hissedeceğinize inanıyorum arkadaşlar. İşleriniz baltalanmış. Kısa bir reklam arası, kısa bir sıkıntı araya girmiş arkadaşlar. Bu da geçer demişsiniz. Çok fazla üstünde durmamışsınız. Bu da geçer demişsiniz. Ben atlatırım demişsiniz. Ki bence öyle de olacak. Şöyle söyleyeyim. Siz hediye vermeyi, hediye almayı çok seviyorsunuz. Birini mutlu etmek ya da birinin sizi mutlu etmesi sizin çok hoşunuza gidiyor. Ve bunları gerçekleştirmek, bir insanın arzusu varsa bir ayakkabıdır, bir kazaktır, bunu yapmak sizin gerçekten çok duygusal tarafınıza, yani o bam telinize sizin o kadar çok fazla değiniyor ki ve asla diyorum ki iyilik yapmaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü onlar bir gün dolanacak, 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 sizin her yerinizi saracak arkadaşlar. O yaptığınız iyilikler. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sıkıntı var. Hanede yalnız bir erkeğin sıkıntısı var. Artık siz misiniz yoksa haneden başka bir erkek mi bilmiyorum. Bir yakınınızdan, bir akrabanızdan maddi olarak para isteyecek. Bu ailede yaşayan hiç kimsenin haberi yok. Ve tabii ki istediği kişi de sizin yakın akrabanız olduğu için ve sizin bildiğinizi düşünerek bunu ağzından kaçıracak, söyleyecek. Tabii ki şaşıracaksınız. Demek ki yani birisinin paraya ihtiyacı varsa ilk başta ailesinden istemeli, yakın akrabalardan değil. Ama bu size çekinmiş, söyleyememiş ve bu parayı ne yapacağını, hani o sorgu suale gireceğiniz için size yansıtmamış ve gitmiş bir akrabasından bu parayı istemiş ya da almış. Şimdi asıl hatayı burada yapmış. Çünkü bu parayı aldığı andan itibaren bütün herkes duymuş bu paranın o kişiye verildiğini, siz dışında. Ama siz de öğreneceksiniz arkadaşlar. Etrafınızda ibadetine çok düşkün, ki ne mutlu arkadaşlar, ve yaşantısına son derece dikkat eden bir kadın var. Etrafındaki aslında bütün olaylar bu kadına karşı iyi bir şey değil. Ama bu kadın gerçekten örf ve adetine bağlı, bütün yapılması gerekenleri yapan, sadece tek yaptığı şey dua eden arkadaşlar. Ki yine söylüyorum, ne mutlu ona ki böyle bir yola girmiş. Ne kadar güzel bir şey. Hem kendisi için hem de sevdikleri için dua eden bir kadın. Resmen rahibe gibi giyinmiş arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Bakın bunun yaşadığı yer, mahalle, ev, kişi, ya o kişiler ne kadar çok sıkıntılı olursa olsun bu kadın o kişilerin yanına gittiği andan itibaren orası çiçek bahçesine, yani bir tavus kuşu gibi açıyor arkadaşlar. Rengarenk. Bakar mısınız? Rengarenk tavus kuşu gibi açıyor. Kanatlarını açıyor.
Bu kadın bir kere çok uğurlu bir kadın. Uğursuz bir kadın değil, uğurlu bir kadın. Ve gerçekten de bu kadının şansı çok açık. Etrafındaki herkesi, gittiği her yeri kötülüklerden koruyan, nazardan koruyan ve <clears throat> bana da nazar değdi galiba arkadaşlar. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Bu kadının bu ibadetle çoğu zamanını geçirdiği için enerjisi çok güzel. Ve Allah da inşallah devamını arttırsın sevgili arkadaşlarım. Ne mutlu ki ona bu şekilde günlerini geçirmeye gayret gösteriyor. <clears throat> Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Yani bu sizin ne kendi aileniz, yani sizi dünyaya getirenler ya da bakanlar diye düşünüyorum. Yani hem öz anne babanız bir tarafta hem de sizi büyütenler bir tarafta ki burada çok tuhaf bir durum çıkmış şimdi arkadaşlar. Sizi büyütenlere sevginiz saygınız sonsuz ama sizi dünyaya getirip bırakanlara artık kesinlikle güvenmiyorsunuz. Çünkü bir kere güvenmişsiniz dünyaya gelerek. Onlara güvenmişsiniz ve onlar bunu yarım bırakmış. Yarım bıraktığı için de o kişilere karşı asla bir güven içinde değilsiniz arkadaşlar. Şu anda kafanız çok karışık. Böyle iki ailesi olup evet sevebilirsiniz, saygı gösterebilirsiniz ama sizi bakanlar her zaman sizin için öncelikli olacak arkadaşlar. Her zaman öncelikli olacak. Diğer kesimi bilmiyorum ama tabii ki bu iki arada bir derede bu dengeyi kurmak sizin için birazcık zor olacak. Kafanızda karışık. Normal tabii ki ama bunu atlatacaksınız. Bu bir süreç arkadaşlar. Atlatacaksınız. Zaten en doğru kararı yine siz vereceksiniz. Ama sizi dünyaya getirenler bir yana, sizi doğduğunuz andan itibaren bakanlar bir yana, onlara sanki şu an için daha çok değer veriyormuşsunuz gibi çıkmış arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Kimsenin kalbi kırılmadan bu işte çözüme ulaşır diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.